Herkese merhaba canlar. Yeliz ben, videoma hoş geldiniz. İnşallah çok ama çok iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Evet, bu zor zamanlarda zalimlerin masumlara, özellikle çocuklara zulmettiği zamanlarda ne kadar iyi olabiliyorsak o kadar iyi olmanızı temenni ediyorum canlar. Ayna açılımı yapmak istiyorum bugün sizler için. Kalbinizdeki kişi, aklınızdaki kişiyle ilgili bir ayna açılımı olsun istedim bugün. Yarım Kalmış Aşklar serisini hafta sonu sizlere bol vakit olduğunda hazırlayıp yükleyeceğim canlar. Deste seçmeli Yarım Kalmış Aşklar serisini. Bugün ayna açılımıyla sizlere ilahi sistemden kolektifi mesajlar aktarmayı niyet ederek kartları karmaya başlayacağım. Siz dilerseniz burayı sardırabilirsiniz canlar. Evet, ayna açılımı nedir? İlk kez izleyecek olanlar için ayna açılımı canlar, kalbinizdeki kişiyle ilgili algıladıklarınız gerçekten algıladığınız gibi mi? Göründüğü gibi mi? Hissettiğiniz gibi mi? Yoksa arka planda başka şeyler mi olmakta? Başka şeyler olmaktaysa ne olmakta aslında, gerçekte ne olmakta? Ve tabii ki duygu düşüncesi nedir ve nasıl sonuçlanacak? O evlilik. Ha, özlem çıktı. Edelim.
Evet, kartlar hazır canlar. Açımız hemen başlayabiliriz. Sonuç kartlarınız burada aşağıda, şu an gözükmüyor ama anlatırken aşağı doğru kamerayı alacağım ya da desteleri yukarı çekerim. Evet, şu anda aslında açı olarak her şeyden tam gözükmüyor ama şöyle yaparsak sanırım biraz daha iyi. Evet. Burası niyet ettiğiniz kişinin tarafı, bu taraf sizin tarafınız canlar. Niyet ettiğiniz kişinin günceliyle bir başlayalım. Şu an güncel aşk. Zaten genel konusunda da evlilik vardı canlar. Aşk, evlilik durumları şu anda onda ön planda. Çocuk ve düşünceler, yani niyet ettiğiniz kişi şu anda evlenmeyi düşünüyor canlar. Aşık olduğu bir insanla onunla aile olmak istiyor. Bu siz misiniz? Buna daha bakacağım. Evet, bununla ilgili karar almak istiyor ve uzun bir süreçten sonra aşık olduğuna karar vermiş. Ve bu kişinin yanına da gidecek, ziyaretine gidecek ve teklifte bulunacak. Aradan çünkü bir düşman çıkıyor canlar. Yani niyet ettiğiniz kişi şu anda daha tam belli değil canlar kim olduğu. Siz misiniz bunu anlayacağım ama mutlaka. Çok net verdi canlar, o kadar evlilik düşüncesinde ciddi ilişki diyelim ya da belki de gerçekten evlenmeyi de düşünüyor olabilir. Niyet ettiğiniz kişi zaten birine çok aşık. Bunun siz olmanızı umuyorum. Aşık olduğu kişiyle alakalı da geçmişte bir şeyler yaşamış.
Bir düşman da verdiği için bu düşman canlar kendi inanç kalıpları, düşünceleri, vesveseleri de olabilir ya da gerçekten bir insan olabilir. Muhtemelen sizi ayırmış bir ya pardon, siz olmanızı umuyorum ama aşık olduğu kişiyle arasında engel olarak girmiş bir insan var. Bu insanın gerçek yüzünü ya fark ediyor ya da o vesveselerse eğer bu vesveselerin artık aradan çekilmesinin gerektiğini fark ediyor. Çünkü aşık, çok aşık ve bu aşk olmadan yaşayamayacağına karar veriyor. Net kararlı canlar. Evet ben aşığım, ben o kişiye gerçekten aşığım. Yeni bir başlangıç yapmak istiyorum, evlenmek istiyorum, çocuğumuz olsun istiyorum. Ve aradaki engeli aradan çıkararak o adımları atmak istiyorum. Çok net verdi. Sizin tarafınıza bakalım. Sizin güncelinizde canlar siz olduğunuzu verdi burada. Sizin güncelinizde özlem var. Siz de biraz özlemeye başlamışsınız. Kalbinizdeki kişiyi de özlüyorsunuz. Belki de hep özlüyordunuz. Burada bu kart canlar bakalım bu kişi düşman mı yoksa bu kişi siz misiniz? Düşmanı ayrı olarak da vermiş olabilir. Yani bir düşman yüzünden biz birbirimizi yüzünden acı çektik ya da birbirimizi çok kırdık anlamına da geliyor olabilir. Bir düşman yüzünden ya da bu kişi her kimse düşman olabilir. Ona bakacağız ama ne kimmiş? Bir seyyad. Bakın burada da yine yanına yanlışlık verdi. Yanlış bir insanı temsil ediyor canlar. Burada yanlış bir insan var. Aranızı net bir şekilde bozmuş bir o. Sizin için ilahi adalet olacak canlar. Gerçeklerin ortaya çıktı. Sizin için daha karanlık olmuş. Aslında bu kişi sizi temsil ediyor. Düşmanı da şu iki kart temsil ediyor canlar. Ve burada sizin yanınıza da düşman attı. Burada da sizin yanınıza yanlışlığı attı. Yani yine düşman attı. Evet, aranıza gerçekten biri girmiş belli. Yani yine söyleyeceğim, belki bu bir durumdur ya da belki de bir insandır ama olmuş canlar ve gerçekten acı çekmişsiniz. Geçmişte yapılan hatalar, vuku bulan ayrılık ya da hiç kavuşamama durumu. Belki platoniksiniz ama aslında değilsiniz. O da size aşık ama adım atmadı. Çünkü ya kendi kendine engel oldu düşünceleriyle, vesveseleriyle ya da bir insan farkında değilsiniz, haberiniz yok belki ya da var ama bir insan engel oldu. Ya da belki de geçmişte birlikteydiniz, sizi ayırdılar. Ya da başka şeyler de olabilir canlar. Geçmişte ama bir yanlışlık olmuş, yani bir düşman enerji araya karışmış. Ve gerçekten acı çekmişsiniz. Çünkü bu kart aynı zamanda dul kadın, dul adam. Aslında hani çok sevdiği kişi için çok acı çeken, karalara bürünmüş bir insanı temsil ettiği için haliyle o yüzden diyorum bu siz de olabilirsiniz. Ama aslında bu karşılıklı ama siz bunun farkında değilsiniz. Canlar, size bu durum tam şu anda olduğu gibi yansımıyor.
Niyet ettiğiniz kişi öyle aslında size karşı çok yüksek bir enerjide adım atma isteği, yanınıza gelme isteği ve aradaki engelleri kaldırma isteği, sizinle ciddi bir ilişki başlama isteği içerisinde. Hatta belki gerçekten evlenip aile kurmak ve artık hani çocuk sahibi olmak gibi hayalleri bile olabilir. Ama kızgınlığı var, öfkesi var. Yanlış bir kişiye ya da bir düşmana, ikinizin arasında olan ya da geçmişteki hatalara. O yüzden de enerjisi çok düşük. Bakın bunu siz de hissediyorsunuz. Onun enerjisinin düşük olduğunu. Üzgün ve ama siz bu enerji size aktığında haliyle muhtemelen niyet ettiğiniz kişi de size kendisini alenen belli etmediği için, ifade etmediği için, somutta ne olduğunu göremediğiniz için, enerjiyi aldığınız için size yansıyan sanırım artık beni sevmiyor ya da belki de beni hiç sevmedi. Bitti, tamamen bitti artık, yani hiç umut yok artık gibi bir enerji yansıyor olabilir. Ya da bir öfke enerjisi yansıyor olabilir. Ya da gerçekten bir o düşman enerjisini siz de hissediyor olabilirsiniz canlar. Bir şey var. Bir şey var, böyle bir karanlık enerji var aramızda. Yolunda olmayan bir şey var. Ama tam ne bilmiyorum diyorsunuz ve burada gerçekten de canlar aslında sizinle alakalı hissiyatı, aşk, birliktelik ve aşk acısı, başkasıyla alakalı öfke, kızgınlık, düşmanlık sizde ikisi karışık size aktığı için daha negatifi almışsınız burada. Ve o yüzden de bu hatta sizde şöyle bir şey de olabilir canlar. Gelse bile istemiyorum. Gelirse onu kapıdan dışarı kovarım. Eve hiç almam. Ya da hiç buluşmaya gitmem. Sokağından geçmesin gibi enerji çalıştıranlarınız bile olabilir. Çünkü burada belki geçmişte çok daha dramatik, çok daha çirkin şeyler de yaşamış olabilirsiniz. Çünkü bu düşman karanlık canlar. İftiralar söz konusu olmuş olabilir. Ya da hani kalbinizdeki kişinin size bir ihaneti olmuş gibi görünebilir geçmişte ama aslında bir düşman bunu bir şekilde buna sebep oldu. Bunun gibi şeyler ama her neyse canlar, burası en azından kalbinizdeki kişi bunu değiştirme isteği içerisinde. Bir bakalım onun hayatına şu anda, enerjisine ve hayatına. Ay tanrıçası, fırtına uyarısı ve tapınak yolu. Canlar sizi kaybetmekten korkuyor. Ve bu ona bir uyarı olarak gitmiş. Ya evet, şu anda gerçekten biraz böyle fırtına hissediyorsunuz. İşte daha o negatif enerji hissediyorsunuz. Bunu dönüştürün. Ama ya da sizin aranızda belki de bir şey yaşandı canlar ve çok ağır bir şey yaşandı. E, Bu onu da sarstı mesela. Çok sarsıldı mesela. Her şey için düşünmek için şu anda kendini geri çekmiş durumda. İçe dönmüş bir durumda. Ama öğreti. Melekler de diyor ki onun öğrenmesi gerekiyordu. Kurban zihniyeti ve bölünmüş enerji işte bu. Şu anda zaten enerjisi iyi değil. Evet. Dediğim gibi sizle ilgili aslında size aşık ve aşk acısı çekiyor. Haliyle bu negatif bir enerji frekansı. Sonra aranızı bozan kişiler olduğunu düşünüyor. O kişilere karşı öfke, kızgınlık ya da düşmanlık besliyor. Haliyle bu enerji çalışıyor. Ama işte bu enerji size değil canlar, başkalarına. Size karşı hissettiği daha çok aşk, aşk acısı. Çok ciddi kurban zihniyetine girmiş, kurban psikolojisinde ve enerjisi çok bölünmüş durumda. Onun o yüzden de bu tapınak yolundan geçmesi lazım. Yani tapınağa girmesi lazım, kendiyle baş başa kalması lazım ve gücünü toplaması lazım canlar. Ve o tapınak yolunda da sistem ona destek olacak. Bugün zaten canlar Serafim destesini çıkardım. Serafim meleği destesi ve Serafim taşını da kullanmak istedim. Enerjisine, kolektife iyi gelmesini niyet ederek. Sizin güncelinize bir bakalım. Güncel enerjinize güneş, kırık kalp, yin yang. Ve yaz ayı yine güneşi temsil eder. Kafadarlar, sevgi dolu erkek. Kutsal tapınak size de çıktı. Ve en yüksek boyut. Aslında canlar, siz şu anda telepati, aslında ruhsal olarak siz buluşuyorsunuz. Ruhlarınız çok sık buluşuyor. Bunu kiminiz belki farkında, kiminiz değil. Bu kutsal tapınak, buna sizin ruhunuz da çok içe dönük. Yani şu aralar yorgun hissediyorsanız, uykunuz geliyorsa aslında buna ruhunuz sizi çekiyor. Çünkü ruhunuz o an niyet ettiğiniz kişiyle buluşmak istiyor. Siz ruhsal alanda şu anda aranızdaki bazı durumları şifalandırıyorsunuz. O yüzden de o aşk acısı sizde özlem hissetmeye başlayabilirsiniz ona karşı. Bu manipüle de etmeye çalışmayın kendinizi canlar. Bu enerjiye bakarak özlem hissettiğiniz noktada bu özlemi bile reddedebilirsiniz. Özlemeyeceğim onu diye olabilirsiniz. Demeyin, izin verin duygular aksın. Çünkü siz şu anda ruhunuz buluşup aranızdaki o acıyı, kalp kırıklığını şifalandırmak istiyor. Ve birleşiyor ruhlarınız canlar. Ve başaracaksınız da. Güneş çıktı çünkü. Burada büyük bir şifa gerçekleşecek. Şu iki kartı, ikinizin arasındaki köprü ya da ikinizin arasındaki bağlantıyı sordum. Nedir diye. Mask, yanlış insanlar canlar. Çok oyunlara maruz kalmışsınız. Ama bakın bu da bilgelik kartıdır. Bilgelik, bunun olması da gerekiyordu öğrenebilmeniz için.
Ya da bir de şu var canlar, yanlış insanlardan fikir almak. Bu da sizi şu andaki bağınızı etkiliyor olabilir. Ama işte bu düzelecek. Yanlış insanlara değil, doğru insanlar size destek olacak şu anki bağınızda. Sizin için enerjisi nedir diye sordum. Asaların 8'lisi iletişim. Bu da yine iletişim ve kupaların onlusu aile olma. Canlar gerçekten bu da evlilik kartı, bu da evlilik kartı, iletişim kartı, eylem. Canlar niyet ettiğiniz kişi sizinle şu anda ciddi bir başlangıç için adım atma isteği içerisinde, iletişime geçme isteği içerisinde. Ve yine ne düşünüyor sizinle ilgili? Aranızdaki tüm sorunları, yaşanan tüm zorlukları ve karanlığı aydınlatmak istediğini, sizin için gökyüzünden yıldızları alıp önünüze sermek istediğini söyledi. Bu nasıl bir enerji bugün böyle canlar? Wow. Duygularına baktığımızda artık biliyorum diyor. Büyük bir dönüşüm, wow. Canlar birdenbire kalbinde büyük bir açılım yaşıyor. O aşk dolup taşıyor. Ben ne yaptım diyor. Ben onu çok seviyorum diyor. Bu birdenbire oluyor canlar. Ve bu da en yüksek, siz dediğim gibi ruhsal boyutta şu anda buluşuyorsunuz ve aranızdaki bağı şifalandırmaya çalışıyorsunuz ruhlarınız. En yüksek boyutta canlar, en yüksek boyutta ruhu zihnine bir şekilde aranızdaki o derin kadersel bağlantıyı bildirmiş, artık biliyor bunu. Biliyorum artık diyor. Burası canlar, biz ne yaptık? Neden böyle oldu? Ne yaptık? Bu enerji yani. Sizin için, sizin enerjiniz onunla alakalı. Adalet istiyorsunuz canlar siz. Ve adaleti getirsin. Adaleti istiyorum, adaletle gelsin, adaleti getirsin diyorsunuz siz. Ya da ilahi adalet olsun istiyorum diyorsunuz. Belki bazılarınız farkında bu düşmanın. Bu da olabilir. Ya da hissediyorsunuz. Ya da belki de evet arka planda bir düşman var. Siz onun farkında değilsiniz ama yanlışı yapan niyet ettiğiniz kişi diye algılıyorsunuz. Adalet istiyorsunuz canlar. Enerjiniz bu. Düşünceleriniz yalancı ya da bana masallar anlattı ve gitmesi gerekiyor. Canlar siz niyet ettiğiniz kişi için çoğunuz sanırım bana yalan söyledi ya da sözlerini tutmadı, beni kandırdı. Onun sonsuza dek artık gitmesini istiyorum. Artık gitsin diyor olabilirsiniz. Ya da bazılarınız zaman zaman bu düşünceye kapılıyor olabilir. Ama sonra kafanız karışıyor olabilir. Hangisi gerçek?
Duygularınız korku. İşte bakın canlar. Şu ikisi birbirini tamamlayan karttır. Bu panzehri, bu da karşı koyamama kartı. Bağımlılık aslında. Siz canlar kalbinizi şu anda gerçekten açmaktan korkuyorsunuz. Tamamen kalbinize zırh takmak istiyorsunuz. Hani büyük bir korku. Hani geçmişte yaşadığım şeyleri kesinlikle bir daha yaşamak istemiyorum ya da geçmişte bana yaptıklarını tekrar yapmasını asla istemiyorum. O yüzden de dediğim gibi biraz burada kalbinizi bir böyle korumaya alma durumunuz var. Ama şu da var. Yine de ne olursa olsun kalbiniz o niyet ettiğiniz kişiye karşı koyamıyor canlar. Yani bu da var. Siz de bunun zaten farkında olduğunuz için daha çok korkuyorsunuz ve daha sağlam sınırlar çizmeye, daha sağlam duvarlar örmeye çalışıyorsunuz. Olası gelecek. Canlar öncelikle burası mantıkla düşünmek, kafa insanı olmak, bu durumdan çıkmak, acil bir konuşma gerektiğine dair. Yani sizin aranızda bir görüşme söz konusu olacak. Çünkü huzur vermiyor. Yani huzur bulamıyor niyet ettiğiniz kişi sizinle konuşmadan. Konuşması gerekiyor. Öyle bir şey ki yani ne olursa olsun benim onunla her şeyi konuşmam lazım. Beni reddedecek olacak olsa bile, beni evden kovacak ya da kapıdan içeri almayacak olsa bile benim onunla konuşmam lazım. Ve o ilk adım, o görüşme isteği gerçekleşecek canlar. Çakra dengelemesi gerekiyor. İkinizin arasındaki bağın şifalanması için lütfen çakra dengelemesi de yapın canlar. Ondan sonra özgürleşiyorsunuz. Canlar bu ikinizin arasındaki aşk böyle bir cam kavanozun içinde hapsolmuş gibi. Yaşayamıyorsunuz. Bu aşkı serbest bırakamıyorsunuz. Birbirinize özgürce kavuşamıyorsunuz. Çünkü engeller var. İşte özellikle sonbaharda bu engellerin kalkacağını ve ondan sonra kendinizi aşka bırakacağınızı söylüyor canlar. Bu aşkın başlangıcını müjdeledi. Yani en azından niyet ettiğiniz kişiden yana size doğru bir eylem var canlar. Kabul edip etmemek elbette özgür irade. Ama o niyet ettiğiniz kişi üzgün, pişman, çok aşık bir şekilde size gelecek. Siz karar vereceksiniz. Geçmişi affedip yeni bir başlangıç yapabilir misiniz? Yoksa geçmişi affedemeyip sadece helalleşip yolunuza devam etmek istersiniz. Çünkü canlar siz çok kırılmışsınız. Ve burası da özellikle bunu söylüyor. Yani artık onun sonsuza dek gitmesi lazım.
Dediğiniz bir nokta. O yüzden sizi ikna edebilecek mi? Gerçekten kabul edecek misiniz? Yoksa belki de sadece tamam okey ben senin özrünü kabul ediyorum ama seninle birlikte olmak istemiyorum deyip yollarınızı ayırabilirsiniz. Ya da bazılarınız burada hani kalbin ne olursa olsun karşı koyamıyor dediği. Belki de diyeceksiniz ki tamam hani bir şans daha vermek istiyorum çünkü seni seviyorum. Yani kalbim sana karşı koyamıyor. Ama ne olursa olsun derinlerde aslında sizde de hala aşk var canlar. Çünkü burada özlem de çıktı. Yani bir yerde onu özlüyorsunuz ve sanırım işte enerjisi düşük olduğu için ve size farklı yansıttığı için daha çok onun sizden uzaklaştığını ya da sizi artık sevmediğini hissediyorsunuz ya da daha bu enerjiye geçecek de olabilirsiniz canlar. Ama öyle değil işte. Yani onun tarafına bakın, kıyasladığımızda işte aynalama yaptığımızda canlar, onun tarafı tamamen böyle ve sizin tarafınızda tamamen böyle karanlık kartlar verdi. Yani daha böyle kızgınlık, kırgınlık, kayıp kaybetme, ölüm kartı, ölüm kartı biliyorsunuz hani tamamen bitmiş olması ya da gitmiş olması, dönüşmesi gerektiği vesaire. Ama onun tarafı işte aşk, çocuk, aşık adam, evlilik. Yani dediğim gibi siz de zaten bu enerjide olduğunuz için canlar hani karşı tarafında size karşı hissettiği, beslediği o aşk duygusunu tam alamıyor olabilirsiniz. Peki sonuç kartları özgür iradeye dayalı çıktığı için canlar net bir cevap vermedi. Ama biz her ihtimale karşı şu an bir soru soralım ilahi sisteme. Sonuç ne olur ikiniz için? Aslında klasik tarottan alasım geldi. Bir dakika şurada. İkiniz için sonuç ne olur verecek mi? Vermezse zorlamayacağım. Kupaların Sultanı. Dünya, tamamlanma ve birleşme. Yani en azından canlar sizin için siz dünyanızda tamamlanmış hissedeceksiniz. Ya niyet ettiğiniz kişiyi kalbinizi açarak ve yeniden o aşkı hissederek onunla dünyanızı birleştireceksiniz. Ya da belki de dediğim gibi bazılarınız onu kabul etmeyecek. Ama belki de başka biriyle dünyanızı birleştireceksiniz. Sizin için her türlü tamamlanmayı müjdeledi burası. Peki sizin herhangi bir şey yapmanız gerekiyor mu bu durumda? Onu sormak istiyorum. Yani şu anki durumda enerjisel bir destek, çakra dengelemesi dışında bir şey yapmanız gerekiyor mu? Minare, zafer, şeytan, evet, kader çarkı, Hı. Evet canlar, sizin şu da gelmek istedi, kupaların dokuzlusu. Sizin özellikle aslında şuna dikkat etmeniz lazım. Melekler diyor ki senin biraz belki kadere olan inancını kaybetmiş olabilirsin ya da kaderinle ilgili bir illüzyon içerisinde olabilirsin. Ama bunun sebebi çok derinlerde hissettiğin acı. Gerçekten çok üzmüş niyet ettiğiniz kişi sizi. Çok derinlerde sizi ya çok büyük bir hayal kırıklığına uğratmış ya da çok büyük bir acı, yara açmış sizde. Onun tetiklediği bir illüzyon durumu var, içindesiniz. Bu da bunun da şifalanması gerekiyor. Yani doğru algılayabilmek için ve gelecekte doğru kararlar verebilmek için öncelikle bunu şifalandırmanız gerekiyor. Buna da kalp şifası, kalp çakrası özellikle yapmanız daha tavsiye edilir. Çünkü ondan sonra zaten canlar gayet böyle hani kalbiniz de tatminde ve doyumlu olacak. Bazılarınızda da canlar üçüncü kişiler yine verdi. Burada düşmanı verdi şeytanla beraber ve burada kupaların üçlüsü bu şeytanın bir şekilde araya girdiğini tekrar söylüyor. Buna karşı bir zafer kazanacaksınız. Bunu tekrar müjdeledi. Ve burada o kişinin, bu düşmanın size verdiği zarar ona geri dönecek. Bu da sizin zaferiniz olacak. Bunu da aynı zamanda müjdelemiş oldu melekler. Ama yapmanız gereken sizin de hani bu yani dünyanızı başınıza yıkan ya da sevdiğiniz kişiyle aranızı açan kişiyi de serbest bırakmak, Allah'a havale etmek. Canı affetmeniz gerekmiyor. Sadece anlayın ve serbest bırakın, Allah'a havale edin. Siz özgürleşin, özgürleşmeniz gerekiyor. Canlar, umarım faydalı olabilmişimdir. Dilerim ki evrenin ve bütünün en yüksek hayrına ve faydasına olacak şekilde de her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.